Binayı kapacaklar bu arada. Yok lan, kapamadılar. Aha, birisi geldi. Tamam, kaç. Oha.
Vay.
Hop. Oğlum ya. Bak oraya da bir kişi indi. Tamam. MS yok çok şükür. Rahat rahat oynayalım oyunumuzu. Oğlum. Düştüğüm yere tüküreyim. Öleceğiz ha. Ölmedik. Oo, bunun Mosin verdi kafana tükürdü. Sıkın, ben şimdi geleceğim, bekle. Bir. Bu arada kontroller yeni arkadaşlar. Bunları da paylaşmamı istiyorsanız güzel bir like atarsınız diye düşünüyorum. Alışmaya çalışıyorum abi kontrolleri, ne yapayım. Aga geliyorum yavaş ya. Aha, adam var. Güzel güzel. Bunları güzelce vurduk. Of. Güzeldi güzeldi. Yavaş yavaş alışıyoruz bu kontrollere.
Pardon. Yani şu an şey olan bug'ı. Ne desem. Halıya bindiğiniz zaman bak, hatta şöyle göstereyim hemen. Halıyı koydum bak şuraya. Aga bak. Bine tıklıyorsun. Bine tıkladıktan sonra şuradan sağ altta sürücü koltuğuna oturuyorsun. Sıfır ses. Anladın mı olayı? Şimdi bunu depolayalım. Ama bunu her bindiğinizde yapmanız lazım. Böyle bir kez yapınca diye bir daha olmuyor. Oğlum vardır orada alan. Oğlum arabaya bıraktığım şekle bak. Evet adam. Aha. Hay ben senin gibi arabayı. Lan sıkamadım, bekle. Lan ne oluyor? Oğlum kontroller yeni ya. Şu tetik yerine dürbün tuşuna bas. Adam. Sana ben güzel bir bomba atacağım, bekle. Lan hayır. Lan hayır ya. Evet, tertemiz. Ki atar gibi hissediyorum. Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum sen araba mısın ya?
Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
Güzel güzel, sıkıntı yok. Of. Değil ya. Lan, bekle. Ya altıma yaptım. Ya Allah. Sana ölseydim var ya ağlardım. Bir sıktı ya beni, ben bir tırstım.
Lan niye kullanamıyorum? Oğlum. Aa, MS var. Aha, MS var. Ne oluyor? Lan MS'im var. Aha, ne oluyor lan? Ben de niye kullanamıyorum diye ağlıyorum ya. Ben gelirim kanka, sen hiç sıkıntı etme. Dur, arkadaşına mı gidiyor? Aa, vallahi o taktiği şimdi kullanabiliriz. Bekle. Ya yanlış oynadım ya. Vallahi çok yanlış oynadım.
These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers. These